Oğlum. Oğlum. Ne güzel. Çok tatlı. Babasının gülü. Babasının gülü. Oğlum benim.
Uykudan uyanmış, gülermiş,
Ya. Baba.
annesi onu çok öpermiş, severmiş.
Çekiyor oğlum. Babacığım. Babam benim. Kalk bakalım. Yağızcan.
Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş, babası onu çok öpermiş, severmiş.
Oğlum benim. Yavrum. Ay. Çekiyor mu? Dur oğlum. Dur babam. Gel. Gel babacığım gel. Gel koçum benim. Şeyi söylese var.
Annesi onu çok, babası onu
Ay.
Çekemiyorum ben.
çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş.
Gel babam gel. Gel oğlum. Gel kalk. Kalk.
Gülüyor ama onu görünce. Ama ne kadar güçlü.
Yağızcan. Hey. Hey. <laughs> Çok
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış.
çöz.
Annesi onu çok öpermiş, severmiş.
Gelir o, şansı yok. Gelmezse neyim?
Okula gidermiş,
<laughs>
Gel oğlum. Gel. Gel babam.
Bırak bırak abi bırak ya.
yazarmış, çizermiş.
Bırak gelsin.
Babası onu çok
Sakladım ipi.
Babam.
severmiş, öpermiş.
Oğlum.
Yağızcan.
Gel.
Ah ah diyor bana bak.
Annesi onu
Biliyorsun.
Ah.
çok,
Gel.
Baba.
babası onu çok, herkesler
Baba. Oğlum.
Ba ba ba.
onu çok severmiş, severmiş.
Yavrum. Babam. Kalk babacığım. Hadi oğlum. Oh benim babacığım. Gelecek ikimiz Yağızcan. Sıkısın baban seni. Öpsün öpsün öpsün.
Annesinin yavrusu, kuzusu, pamuk.
Oh bilim benim. Kulakları çok seviyorum ben senin kulakları çok tatlı yumuşak.
Annesinin ne söyler, can kuşu dinlermiş.
Bile. Perdeyi getirme. Yağızcan. Babasının gülü.
Halacığım.
Poz mu verdin?
Fıstığım benim. Yağızcan.
Poz mu verdin?
Perde kapalı. Ha.
He.
Dışarıyı mı seyrediyorsun?
Uykudan Uyanmış, gülermiş,
<laughs> Kapatıyor. Dur. Dur açalım senin için.
Çekmeyin mi bizi?
<laughs> Çekeceğiz.
Annesi onu çok öpermiş, severmiş.
Isırmalık poponu ısırmalık. Şombeli.
Yokum.
Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş.
İyi.
Çek çek bana.
Öpermiş, Severmiş.
Çek, onu çekme şey yapabilir.
Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş.
Zarar verebilir. Değil mi oğlum? Yavrum. <laughs> Düşeceksiniz. Düşeceksiniz. Hadi babacığım. Hadi oğlum.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok
Ay. Ay. Ay,
Alkış,
öpermiş,
alkış, alkış,
alkış.
severmiş.
alkış oğluma, alkış babama, alkış.
Okula gidermiş,
Gel, gel de hadi gel.
Oğlum.
yazarmış,
Gel dedesi gel.
Gel, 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 gel.
çizermiş.
Gel dedesi gel.
Gel dedesi gel, gel, gel. Gel dedesi gel, gel, gel.
Öpermiş. Annesi onu
Gel, evet oğlum.
Gel dedesi gel.
çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş,
Gel dedesi gel, gel. Geldi oğlum. Bak. Babam, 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 babam.
Ay, Allah.
severmiş.
Isır babam.
Çok pis ısırıyor. <laughs>
Isır oğlum.
Papanı. Ah, annesi geldi.
Anne geldi.
Annesinin yavrusu,
Anne geldi oğlum.
Anne gördü.
kuzusu, pamuğu.
Oğlum, oğlum.
Annesini söyler, can kuşu dinlermiş.
Sevinç çığlıkları.
Serap alacak mı? Namaz kılamam.
Baba burada. Anne. Anne.
Babam. Oğlum. Ay gülüşüne bak ya. Gel babam gel gel.
Anne.
Babam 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 oğlum oğlum.
Baba.
Baba dedi.
De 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 de. Anne.
Geliyor.
Anne. Anne de hadi anne.
Oğlum. Babam beni. Tombil'in çok seviyor.
Aa,
Tombil.
Ya bıraksana.
hadi hadi. Parmaklarını öyle yap baba.
Brr.
Hadi oğlum. <laughs> Babam babam oğlum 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 koçum benim.
Bu da senin kuzusu.
Fıstık. Kuzu kuzu kuzu.
Çıt çıt. Yağız. C.
Ay.
C.
Ay.
Yağızcan.
Oh.